Arkadaşlar, ben Semihcan. Bugün sizlerle arkadaşlar Farm Simulator 19 oynuyoruz. Bugün arkadaşlar farklı bir video olacak. O yüzden kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bugün çekeceğimiz videoda ne olacak? Hangi bomba video gelir? Kusura bakmayın. Üçüncü video gelmedi. Ama ben üçüncü videoyu çekmedim. Kusura bakmayın. Özür dilerim. İki videom var. Bilmiyorum, birkaç video belki şeyde gelebilir. Nasıl desem, Ravenport şeyimizden de gelebilir. Bilmiyorum. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şu an çok az abonem var diyebiliyorum. Şu an çok az abonem var. O yüzden kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Size de bana destek olmuş olursunuz. O zaman like, abone olup like attıysak hemen oyunumuza geçeceğiz. Bak görüyorum. Abone ol, like at. Yoksa kızarım ha. Şu an kanalımız 3 abone. 4 videomuz var. Nasıl ya? Ha, 4 video 3 abonemiz var. Arkadaşlar, ne olur like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz inşallah 100K. Bakalım ne olacak? Ve bazı şöyle ki en popülerimiz 123 görüntüleme ile yani en çok görüntüleme benim ikinci videom. Çok sağ olun arkadaşlar. 106 görüntüleme ve ikincinin devamı arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, biraz hastayım. Bir dişim çıktı. O yüzden arada bir şey. Neyse arkadaşlar, o zaman oyunumuza geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bazı arkadaşlar bana Toros zengin. Arkadaşlar bakın, Toros veya 240 linklerini bulmak istiyorsanız Mustafa Yaman, yani rahmetli Mustafa değil de Gülçin Mutlu yazarsanız ve üstteki turuncu G'li Şey olursa açarsanız orada zaten bir sürü mod görürsünüz. Toros'uydu, Doblo'suydu, 240'ydı, Transit'iydi falan filan. Bazıları da ücretli olabilir. Maalesef bir trafik kazasında Mustafa Yaman abi vefat ettiği için şey yapamıyorsunuz. Şey yapmayın. Ama ücretsiz olan modları şey yapabilirsiniz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet, yine bugün bomba gibi bir video geldi şu an. Evet. Bu arada arkadaşlar 240'ın sesini değiştirdim. Böyle bana çok kötü gibi böyle hızlanıyordu motor. Ben de sesi değiştirdim. UTB 445 aldım. Allah Allah. Şey yapmadım. Yani neyse. Bir çıkarayım. Marşımızı basalım. Bugün ne yapıyoruz? <coughs> Bugün 240 ile şeye gidiyoruz. İlaç atmaya. Tabii ki de otlara ilaç atacağız. Şöyle 80-60 atın. New Holland'ımızı çekelim. Bir önceki videoda bu harita modunu falan YouTube'dan falan bulabilirsiniz. Ben veremiyorum. Yani YouTube böyle istiyor. Ben ne yapayım? YouTube böyle istiyor. YouTube'a da karışamayız yani. Neyse. Bak be, şuraya yavaş döneyim. Bak sinirleniyorum. Ondan sonra bu arada deliriyorum demiştim. Komik oldu. İlk videomda. Komik oldu biraz. Ya bizim aslında sabana da gerek yok. Biliyor musun? Sabana da gerek yok. Ya sabana da gerek yok. Var ya bizim şeyimiz. Ya bundan niye boşuna diyorsam. İnşallah karman çorman bir videomuz böyle şeylere de karman çorman etmişik. Hop hadi bakalım. Hadi kaya, hadi kaya. Aferin. Şimdi 240'ın sesini sizlere dinletme zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Ben değiştirdim sesi. Şimdi sesini dinleyelim.
Ben de kabinini alalım. Bakalım bakalım. Bu hangi traktörün sesi? Ben bunu 240 S'e ekledim. Bakalım hangi traktörün sesi? Abi biraz 240 S'i andırıyor ama söylüyorum. Bunu ben buraya zaten 145 sesi ekledim. Bir sesi vardı böyle. Hızlı şey yapıyor. Ben de bunu ekledim. 240'a benziyor. Çok güzel. Sesi de benziyor. Yani gerçek 240 sesi bu. Artık sizler de böyle modlarda bunda ben kendim şey yaptım. Bu her şey Mustafa abiye ait ama ben sesi benim kendim. Ben kendi modumdan şey yaptım. <clears throat> Bunu ben yaptım. Nasıl paylaşacağımı da bilmiyorum. Paylaşmam. Böyle ama sizin oyunuzda bu 240 normal görünüyor. Eğer şey görünüyorsa bana video isterseniz bana yorum atın. Yani siz böyle hızlı gidiyor geliyorsa 240 traktörünüzü ya da tekeri falan bozuksa şey yapın. Ben bazen Mevlana gibi döndürdük. Ne ya, Mevlana bu kadar dönmedi ya. Hadi bakalım. İlaç atma başlasın. Şöyle bir dakika kontrolümüzü de yapalım. Evet tamam. Evet kayıt kontrolümüz tamamdır. Arkadaşlar kesin 10 dakika yine. Yine 10 dakika. Neyse devam edelim. Biz boşver. Ay. Ne oldu lan?
Evet, hadi bakalım. İlaç at. Uluslararası ilaç atma başlamıştır. Gidelim. Uluslararası 240 S ve ilaç atma şeyi. Otlara dökeceğiz bu ilacı. 240 S. Bakın sesi benim.